Bundan yıllar önce 92'lerdeydi. İşte bir gün büyük bir toplantı vardı. Yani toplantı derken hocalık, şeyhlik yoktu. İşte bir gün bir baktım, annem dedi ya dedi bir sürü arkadaşların gelmiş. Arkadaş, bayan, erkek farkı, bizde hocalık da yoktu ki. Bilen bir şey bildiği zaman bilmeyenlere öğretiyordu. Neyse bir toplantı oldu. Gündem İslam dini. Orada işte bayanlar çoğunlukla görüntüye aldanıyorlar. Dediler ki ne, İslamiyet dünyaya hakim oluyor. Her yerde insanlar akın akın tövbe ediyor, namaz kılıyor, camilere gidiyorlar. İşte buna benzer şeyler söylüyorlardı. Yok dedim. Bir gün gelecek gerçek Müslümanlar 10 tane Müslüman bir araya gelirse bu ülkede taşlanacak bir duruma geliyor. Abi kendine gel dedi. Bir tanesi tanımıyordu, yeni gelmişti. Abi kendine gel dedi, öyle bir şey olamaz dedi. İslamiyet dedi yeryüzüne yayılıyor dedi. Herkes korkuyor. Kafirler, münafıklar işte dünyaya hakim olacak görüntü. Biri dedi Mustafa abi şeriatın hükmüyle konuşur. Şeriatın hükmü. Yani siz başkalarının hayatını bitirerek kendinize ve sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Ancak ancak hayatını bitirirsiniz. Ve hayatını bitirdiniz. Bugün devletin bütün birimleri nasıl pisliği çıkan metofolin hastaları, akıl hastalarına, pis, rezil hainlere destek verir? Bu pisliği millete bulaştırdılar. Kendilerine bulaştırdılar. Adaletli bir şekilde bu pislik temizlenmiş olsaydı bu toplum, cemiyet bu halde olmazdı. Neyse, o aklı başında olanlar, abi o gün ne yapmamız gerekiyor? Sen derdi söylüyorsun. Aklı başında olanlar dermanı sordu. Derdi herkes bilir. Gün gelir, yani siz de görürsünüz. Bugün Filistin'de katliam oluyor. Kimse ağzını açamıyor. Bu ülkedeki zulüm dünyada hiçbir ülkede yok. Kimse ağzını açamıyor. Başkalarına yapan yarın size yapacaklar. Hiç düşünmediniz mi? Neyse dedim ki ne? Bu tesbihi çekin. Bu hak ve hakikat. Biz şeriatın, biz kendi pisliğimizi başkalarında gördük. Yani bir şey görüp ibret alamıyorsanız o hastalık sizde var demek. İbret alıyorsanız yok demek, rahmeti istersiniz. Yani o hastalık sizde var, inkara gidebiliyorsanız o hastalık sizde var, sen beni besliyorsunuz. Yok, o hastalığı görüyor da ibret alıyor, rahmeti isteyebiliyorsanız o hastalık sizde yok, sen canı besliyorsunuz. Kendinizi, sevdiklerinizi koruyacak gücünüz var dedim. Sonra dedim bu tesbihatı çekin.
Dedim biz kendi pisliğimizi başkalarında gördük. Kabullenmedik. Şeriatın hükmünü bedenlerimizde gördük. Hem nefsimize hem kendimize yazık ettik. Ya Rabbim sen bizlere affet, sen bizlere rahmet et. Bu hakikat, bu hakikatle siz o gün kendinizi, sevdiklerinizi kurtarabilirsiniz dedim. Hemen o tuttular, yazdılar bir kenara. Dediler, dedim bu dert derman insanlar bilmeyecekler. Herkes sen beni besleyecek. Şeytani insanların hizmetine gidecekler. Aslından özünden uzak, aç, perişan, kendilerini de ve insanlığı da yok etme, yani yok edecek yamyamlara dönecek. 10 tane Müslüman da bir araya gelirse taşlanacak bir duruma gelecek. O gün bu tesbihi çekin. Allah'ın izniyle rahmeti gelirse yeniden bütünleşiriz. Rahmetiyle selamete çıkarız. Şimdi siz başkalarının hayatını bitirdiniz. Bir taraf satar, bir taraf hükmü uygular. Siz bu devlete hain olmadığınız müddetçe, bu topluma, bu cemiyete gerçek Allah rızası için hizmet etmediğiniz müddetçe, siz sattığınız müddetçe başkaları hükmü uygular. Siz sattığınız için aslında kendinizi, sevdiklerinizi kurban olarak veriyorsunuz. Ve o kurbanlar ne yazık ki öncelikle sevdikleriniz, kendi çocuklarınızı görünmeyen bir güç etkisi altına alacak, bir hipnozun altına, benin hipnozu altına siz teslim et diyorsunuz aslında. Başkaları da hükmü uygulayacak, affedersin, istismar, diğer ismi tecavüz gibi olaylar başlayacak. Her yerde aynı anda dünya genelinde. Yok eden de sizsiniz, yok olacak olan da sizsiniz. Açıklamak istemedim. Dedim belki bu milletin zerre miktar aklı vardır, gidişatı durdurur. Adana Adliyesi'nin oradaki stand ne? Koskoca standı diktim. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze 3 sene önce rahmet kesilince pisliğinizle boğulup yok olursunuz ya. Benim böyle bağırıp çağırdığıma bakmayın. Ben bile korkuyorum. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Ya Rabbim sen bu toplumu, bu cemiyeti rahmetinle selamete çıkar diyorum. Başka kapı da yok.